Kendimde güvenmediğim şeyleri sıralıyorum. Yaş otuz iki. Bu konuları aşmış olmamız gerekiyordu. Kusura bakmayın, sesim kötü bu arada. Hastayız. Evet, kulaklarımız. Gayet küçük, zarif kulaklarım var. Hiçbir problemim olmadı bu yaşa kadar. Beğenirim. Kırışıklık. Yani çok kırışıklığım yok. Botoks da yaptırmadım ama şuna bir gıcık oluyorum ya. Ben sinirlendiğimde başım ağrıdığında sürekli kaş çatan bir insanım. Şuna gıcık oluyorum. Yeni yeni başladım ona da. beş diyelim. Dişler. Dişlerim hiçbir zaman sarı olmadı ama bana çok problem yarattı. Şöyle yarattı. Sağlam dişlerim yok acı. Sürekli ağrılarıyla uğraştım. Bir de benim ön iki dişim kırıktı. Bu zamana kadar da hiçbir memnuniyetsizlik yaşamadım üç yıl öncesine kadar. Ne zaman ki TikTok'a girdim sürekli linç yedim. En dişini yaptır. Video çekesiye kadar para verdi, o dişini yaptır. Yaptırdım. beş dişimi yaptırdım. Sizin yüzünüzden on altı bin liram gitti. Fiyatını da veriyorum. Yani ben problem yaşamamıştım ama yaşattırdınız diyelim. altı. Gözler. Gözlerim orijinal, su yeşili. Ee, ben kendim şahsi olarak gözlerimin rengini seviyorum. Doğuştan da çekik, şükür. Hiçbir sıkıntım yok. Ama gözlerimden ben çok çektim. Şu anlamda çektim. Renginden değil ama benim gözlerim dört numaraydı arkadaşlar. Bundan bir e, kaç yıl oldu? on iki yıl önce çizdirdim. Yani yirmi yaşında çizdirdim. dört yirmi beş dört. O yüzden bana bir eziyet çektirdi ya. dört derim yani. Özgüven problemim o değil de. Eller. Yani ellerimi çok beğenmem ama nedense böyle bakın. Yani çok etli butlu olsam bu deriler bu kadar böyle şey görünmezdi. Çok da sevmiyorum ya. Neyse üç olsun. İşte bak, bütün kadınların en büyük problemi sivilce. Ergenlikte geçer diyorlar, geçmiyor. Zoratanin de olmak kaydıyla yıllardır, yıllarca da bunun tedavisini gördüm. Bakın hala geçmiyor. Geçmiyor anam. Geçmiyor. Bir, en büyük derdim. Boy takıntım hiç olmadı. Çünkü ablanız uzun demişler. <laughs> Ee, ama çok dalga geçildi çocukken filan. Okulda, sınıfta. Bütün arkadaşlarımdan uzundum. İşte şakalar şuydu. İşte sanayiye götürelim de dizin altından kestirelim. İşte sulak yerde mi büyüdün?
Bu arada benim boyum bir yetmiş iki. Yani Türkiye standartlarına göre bir tık uzunum. Ama yurt dışı standartlarına göre gayet de güzel. Ben seviyorum boyumu. Hiçbir problemim yok. O yüzden dokuzu alalım. Saç. Saçlarımı çok sevmem. Neden? Çünkü kıvırcık dalgalı saçım benim. Bir de kabarık. Fön tutmaz. Özellikle düz fön. İnatçıdır. İnatçıdır yani. Yarım saat, bir saat uğraş. Sonra sen on beş yirmi dakika sonra yeniden bozul. Üf. Ay ben on sekiz almayacaktım. ikiye alacaktım. Ters algıladım. Neyse. Kilo. Yani hiç, hiçbir zaman böyle çok kilolu bir insan olmadık. Hani spor yapıyorum yedi yıldır. İnsanlar şöyle söylüyor bana hep. İşte sen spor yapmasan bu iştahla çok kilo alırsın. Aga ben spordan önce çırpı gibiydim. De neyse oraları karıştırmayalım. Ama benim kilo takıntım var. Var var. Benim yaş takıntım yok. Bana kilomla dalga geç, sinir olurum. Ot çöp kaynatıp çok içerim. Sabahları işte sirkeli sular. İşte böyle beşi bir yerdeler. Eskiler bilir. Maydanozlar, lahanalar kaynatılıp neler neler içildi. Bana de ki şu otu kaynat iç. Zayıflatıyor. Otun ne olduğunu düşünmeden kaynatır içerim. Öyle. Ama hiç zayıflama hapı kullanmadım. Onlara güvenmem. Burnum. Bizim sülalemizin en güzel yeri burnumuzdur yani. Annem, teyzem, kardeşim olmak kaydıyla bizim, bizim burunları güzel yani. Bir ara bir e, genel cerrahtan şurada bir kistim vardı, onu aldırmıştım. Doktorum şey demişti yani burnunu yaptırdın mı? Bak. Herkes burnumun estetik olduğunu söylüyor ama orijinal. <laughs> Tamam, bu da yedi oldu. Bence sıralama iyi oldu da. İşte sadece hmm, saç mı? Boyu yanlış yarattık. Olsun. Hangisini yanlış yarattıydık be? Neyse boş verin. Hadi iyi geceler. Öpüyorum hepinizi. Bir de siz yapın bakalım. Bir de sizin özgüven problemi yaşadığınız yerlerinizi öğrenelim.